Nevzai Hazretleri 1. Bölüm Zamanının bir tanesi, asrının ilimde önderi, Allahü Teâlâ'nın rızası için her şeyini feda eden büyük fıkıh alimi, tebe-i tabiindendir. İsmi Abdurrahman bin Amr bin Muhammed'dir. Künyesi Ebu Amr'dır. Baalbek'te doğdu. Hayatının sonlarına doğru Beyrut'a gitti. Burada kendisine kadılık vermek istediler. Fakat o bunu kabul etmedi. Orada yerleşti. Ders vermekle meşgul oldu. 157 Miladi 774'te Beyrut'ta vefat etti. Birisi rüyadan anlayan birine gidip "Dün gece rüyamda Marib tarafından çıkıp göğe doğru yükselen ve sonunda gökte kaybolan bir demet fesleyen gördüm dedi. Rüyayı yorumlayan zat, rüyan doğrudur. Evzai radıyallahu anh vefat etti dedi. Araştırdıklarında o gece Evzai hazretlerinin vefat ettiğini gördüler. Vefatı hakkında değişik rivayetler vardır. Evzai, Yemen'de bir yer veya Şam'ın Feradis kapısı dışında bir köydü. Yemen'de bir kabile olduğu da söylenmiştir. Oraya bir ara gitmişti. Onun için bu ismi aldı. Edebiyatta, yazı ve güzel konuşmada çok kabiliyetli olup, herkes tarafından beğenilir, takdir edilirdi. Salih bin Yahya, Beyrut Tarihi kitabında, Evzai'nin radıyallahu anh, Şam'da çok itibarı vardı.'' hatta idarecilerden daha fazla hürmet ve itibar görüyordu onun fıkha dair sünen isimli kitabıyla meseleler adında bir eseri vardır kendisine 70 bin mesele sorulup hepsine cevap verdiği söylenir hakem bin hişam zamanına kadar en dürüste fetvalar onun içtihadı üzerine verilmiştir velid bin müslim ibadet konusunda ondan daha çok içtihad eden birini görmedim demektedir. Şam ve Marip, Fas, Tunus, Cezayir halkı Maliki mezhebine mensup olmadan önce Evzai Hazretlerinin mezhebine tabiydiler. Mezhebi Endülüs'e Emevilerle girmiştir. Mensupları kalmadığı için mezhebi daha sonra unutuldu. Mezhebinin kayboluşu hicri üçüncü asrın ortalarına rastlar. İmamı ı Evzai hazretleri, şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, Eğer bir kimse Allah'a, peygambere, ahiret gününe iman etmişse, yani yolu cennete giden yolsa, yani büyüklerin yolu ise, o mü'minin bütün hareketleri, tabi günahlar hariç, hep sevaptır. Akşam yatarken sabah uyanmak için hazırlık yapması sabaha kadar zikirdir. Neden? Çünkü onun niyeti sabah namazını kılmaktı. Hacca gidenler için dua etse o hacıların kazandıkları sevaplar kadar o da kazanır. Çünkü gönlü onlarla beraberdi. Kendisi yapamasa bile hizmet edenlere yardımcı olsa yine çok sevap kazanır. Mü'minlerin bir araya gelmesi büyük nimettir. Çünkü cemaatte hayır vardır. Ayrılıkta azab-ı ilahi vardır. Hatta Allahü Teala muhafaza etsin. Birisi ehli sünnet vel cemaat tebliğinde bir karış ayrılsa onun cahiliye devrinde ölme tehlikesi vardır. Yani kafir olarak ölme tehlikesi vardır buyuruyorlar. Cennete giden yol ehl-i sünnet yoludur. Buna asırlardan beri hep ehli sünnet yolu demişlerdir. Efendim, bir Müslüman dünyanın en zengini olsa, dünyada ne varsa onun olsa, bunların hepsini dağıtsa bir sünneti ihya etmenin sevabına kavuşamaz. Çünkü Allahü Teala indinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Dinde unutulmuş bir sünnetini ihya etmek çok sevaptır. Bu hayat mutlak olarak hayaldir. Bu dünyada hakikat yoktur. Çünkü büyükler buyurdular ki bir şeyin hakiki olması için onun hiç bozulmaması lazımdır. Yani sonsuza kadar varlığının devam etmesi lazımdır. Böyle bir olay dünyada yoktur. Zaten daha kesin olan hadis-i şerif de vardır. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. İnsan rüyasında istediği kadar zengin olsun, istediği kadar fakir olsun, ağrı çeksin veya çekmesin. Uyandığı vakit hepsi biter. Bunun gibi insan öldüğü vakit her şeyi sıfır olur. Beden çürüyecek, ruh ölmez, geldiği makama gidecek. Geriye sadece amel kaldı. Kim Allahü Teala'nın verdiği sağlık ve zaman nimetini iyi kullanırsa o kazanacaktır. Ama sıhhatini, zamanını sırf dünya için, hayal için kullananlar, servet ve şöhret için kullananlar sonunda pişman olacaklardır. Dünyadaki pişmanlık faydalıdır. O bir tövbedir. Öldükten sonra tövbenin hiçbir faydası yoktur. En iyi dost insana ahireti hatırlatandır. En kötü düşman, insana dünya sevgisi hatırlatandır. Eğer birisi size dünyayı hatırlatıyorsa, o köyü, o şehri terk edin. Bu, dünya için çalışmayın demek değildir. Bilakis, dünya için çalış ama kazandıklarının sevgisini kalbine sokma. Eğer kalpte Allahü Teala sevgisi, ahiret sevgisi, din kardeşi sevgisi varsa, milyarlar kazansan sana zararı yoktur. Bizim en çok korktuğumuz, üç keçisi varken dünya sevgisiyle yanıp tutuşandır. İşte o çok tehlikeli bir insandır. Bir bakkal varmış. Bu bir veresiye borç defteri tutarmış. Devamlı oğluna dermiş ki, parası olandan al, parası olmayandan sil sakın fakir fukarayı zorlama. Vefat etmiş. Önüne elli bin sayfa defter koyuyorlar. Hayatta ne yapmışsa orada hepsi yazılıdır. Bunların hesabını vereceksin diyorlar. Ama Allahü Teala seni affetti. Neden? Çünkü Allahü Teala değil mi ki o benim muhtaç kullarıma iyi davrandı. Ben de muhtaç olan kuluma iyi davranacağım benim kullarıma yaptığının karşılığını şimdi bulacak, buyuruyor. Ey aziz dostlarım! Kurtulmanın çaresi elbette ki ibadetlerdir, sadaka vermektir. Ama büyüklerimiz buyurdular ki, farzdan sonra Allahü Teala'nın en çok razı olduğu, en çok sevap verdiği ibadet, ne şekilde olursa olsun, onun bir kulunu sevindirmektir.'' Hele bir de o insanın beklemediği bir anda, yani kendisi istemediği halde ona iyilik yapmak, buna ihsan deniliyor. Bu hepsinden kıymetlidir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, iyilik yapana verilecek mükafat Allahü Teala tarafından iyilik görmektir. Allah rızası için uyanık olalım. Biz kendi kendimizi kurtaramayız. Ama ne olursa olsun bir din kardeşiyle ahbab olmalı, yemek yedirmeli, birlikte olmalı. Tek başına olmak, kendi kendine olmak felakettir. Evzahi Hazretlerinin rivayet ettiği hadisi i şeriflerde buyuruldu ki, Bir kimse sadaka verir, sonra vazgeçerse, bir şeyi yiyip, sonra kusan, sonra dönüp, kustuğunu yiyen köpek gibidir. Kul öldüğü zaman, namazı başının yanında, verdiği sadakası sağında, tuttuğu orucu göğsünün yanında olur. İman yetmiş küsur haslettir. En büyüğü, La ilahe illallahı diliyle söyleyip, manasına kalbiyle inanmak. En küçüğü ise, yoldan eziyet veren bir şeyi gidermek. İmam-ı Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. İmam-ı Hazretleri Halife Cafer'e nasihatte bulunurken Cebrail Aleyhisselam bir gün Peygamber Efendimize Aleyhisselam gelmişti. Resulullah Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem Cebrail Aleyhisselam'a "Ya Cebrail, bana cehennemi anlat." diye buyurdu. Cebrail Aleyhisselam da Allahü Teala cehenneme emretti. Bin sene iyice kırmızılaşıncaya kadar yandı. Bundan sonra bin sene daha yandı. Sapsarı oldu. Bin sene daha yanıp simsiyah oldu. Onun için cehennem koyu ve siyahtır. Alevleri ve parçaları parlamaz. Seni peygamber olarak gönderen Allahü Teala'ya yemin ederim ki cehennem elbiselerinden birisi dünyadakilere gösterilmiş olsaydı, hepsi ölürler idi. Eğer cehennemin içecek kovalarından bir tanesi, dünya suyuna dökülmüş olsaydı, ondan tadan herkes ölürdü. Eğer allah Teala'nın bildirdiği zincirden bir arşın, dünyadaki dağlar üzerine konulsaydı, bütün dağlar erirdi. Bir kimse cehenneme girip çıksaydı, yeryüzündekiler onun kokusundan ölürlerdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağladılar. Resulullah Efendimiz aleyhisselam ağlayınca Cebrail aleyhisselam da ağladı. Ve ya Muhammed aleyhisselam sen de mi ağlıyorsun? Halbuki Allahü Teala senin gelmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışladı deyince Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala'ya şükredici bir kul olmayayım mı buyurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Cebrail aleyhisselam ağlarlar iken gökten bir ses Ya Muhammed aleyhisselam ve Ya Cebrail aleyhisselam Şüphesiz Allahü Teala sizi günah işlemeyecek şekilde yarattı. Onun için ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala seni bütün peygamberlerden üstün kıldı. Ya Cebrail seni bütün gök meleklerinden üstün kıldı dedi. Ey müminlerin emiri en üstün şey takvadır. Çünkü kim Allahü Teala'ya itaat için şeref isterse Allahü Teala onu yükseltir. Kim de şerefi günah işlemek için isterse Allahü Teala onu alçaltır. Halifenin yanından ayrılırken halife ona çok miktarda hediyeler vermek istedi. Fakat kabul etmedi. Şöyle buyurdu: Benim ona ihtiyacım yok. Ben nasihati dünyalık karşılığında satmadım. Evzahi Hazretleri başka bir sohbetinde buyurdular ki: Allahü Teala bir kavim için kötülük dilerse onlara mücadele kapısını açar. Onları iş yapmaktan alıkoyar. Çoğu kendi kendine seni yaratan ne kadar yüce. Ya benzer bir şey vermiş onunla görürsün kemikle işitirsin, bir et parçası ile konuşursun. Kul, dünyadaki her anından kıyamette hesaba, sorguya çekilecek. Hem de gün gün, saat saat. Bu durumda Allahü Teala'yı anmadığı bir an karşısına çıkınca pişman olur ve kendini parçalamak ister. Bizim hayatlarına yetiştiğimiz insanlar şöyleydi. Gece uykusundan, en erken uyanırlar, sabah namazını vaktinde kılarlar. Sonra bir müddet ahiret işlerini, akıbetlerinin, sonlarının ne olacağını düşünürlerdi. Bundan sonra kendilerini fıkıh, dini bilgileri öğrenmeye ve Kur'an-ı Kerim okumaya verirlerdi. Bir din kardeşiyle karşılaşmak, maldan ve çoluk çocuktan daha hayırlıdır, iyidir halkın bize verdiği her şeyi kabul etseydik, kıymetimiz kalmazdı. Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem, sana bir hadis-i şerif ulaştığı zaman, ondan başkasını söyleme, onu değiştirme. Çünkü Resulullah aleyhisselam, Allahü Teala'dan aldığını bildirmektedir. Eshab-ı kiramda, Aleyhimur rıdvan, şu beş haslet özellik vardı. Cemaate devam, Rasulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uymak, cami yapmak, Kur'an-ı Kerim okumak ve cihad etmek, İslamiyeti yaymak. Bir bid'at ortaya çıkaran kimsenin verağı, şüphelilerden sakınması kalmaz. ibadet maksadı dışında fıkıh öğrenenlere Şüphelilerle haramları helal göstermeye uğraşanlara yazıklar olsun. Namazda huşunun nasıl olacağını sordukları zaman evzâî Hazretleri şöyle cevap verdi: Gözleri aşağı düşürüp önüne bakmak, yanlarını kabartıp şişirmeyip alçaltmak ve bir de kalp yumuşaklığı yani üzüntülü bir vaziyette durmak. Gösteriş olunca. Huşu gider. Misafire ikramın ne olduğunu soranlara, Evzâî radıyallahu anh, güler yüz ve tatlı dildir diye cevap verdi. Evzâî hazretleri, Ömer bin Abdülaziz'in radıyallahu anh, kendisine yazdığı bir mektuptan şöyle bildirir. Ölümü çok hatırlayan kimse, dünyaya rağbet etmez ağzından çıkan her sözün hesaba çekileceğini bilen az konuşur ve ancak lüzumlu sözleri söyler. Yine buyurdu ki, Süleyman aleyhisselam oğluna, Ey oğlum, Allahü Teala'dan kork. Çünkü Allahü Teala'dan korkmak her şeyi yener. Mümin az konuşur, çok iş yapar. Münafık çok konuşur, az iş yapar. Sünnete uymakta sabırlı ol. Daha önce yaşamış olan büyüklerin durduğu yerde dur. Söylediklerini söyle. Sakındıklarından sen de sakın. Onların yoluna gir. İman sözle, söz amelle. Bunların üçü iman, söz, amel ise ancak Peygamber Efendimizin Aleyhisselam bildirdiklerine uygun ise doğrudur. Büyüklerimiz imanı amelden ameli de imandan ayırmazlardı. İman bunların hepsini içine alan bir isimdir. Amel de imanı doğrular. Kim diliyle inandığını söyler fakat kalbiyle inanmaz, ameliyle de inancını ve sözünü doğrulamazsa onun imanı kabul edilmez. Ahirette zarara uğrayanlardan olur. İnsanlar üç sınıftır. Birincisi hayvan gibi olanlardır. Onların hususiyeti benimki benim seninki de benim der. Köpekler kemik toplarlar ve gömerler. Bir daha toplarlar yine gömerler. Sonra nereye gömdüğünü unuturlar. Hayvanlar benimki benim seninki de benim derler. Bir de insan sınıfı var. Seninki senin benimki benim der. Üçüncüsü ise müslüman ahlakında olanlardır. Müslüman ahlakında olan seninki senin, benimki de senin der. Söylemesi kolay, yaşaması zordur. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Eshab-ı kiram, aleyhimür rıdvan efendilerimiz ile oturmuşlar, sohbet ederlerken buyurmuş ki, biraz sonra buraya çok kötü biri gelecek. Onun zulmeti şimdiden buraya kadar gelmeye başladı.'' Biraz sonra kapı çalınmış. Birisi gelmiş. Onu gayet güzel karşılamışlar. Güler yüz göstermişler. Yanında gülmüşler, neşelenmişler. Oturduğu minderini ona ikram etmişler. Biraz sonra bu kimse gitmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o misafiri kapıya kadar teşhiye etmişler, uğurlamışlar. Hazret Ömer radıyallahu anh merak etmiş. Ya Resulullah kötü birisi gelecek buyurmuştunuz. Siz bu adamın yanında gülüyordunuz. Ona çok iyi davrandınız. Yoksa bu adam o bahsettiğiniz kötü kişi değil mi? O kötü kişi daha uzaktan mı geliyor demiş. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o kötü kişi bu idi. Kabilesinin reisidir. Bunun yanında birçok Müslümanlar var. Ben o kişiye kötü davransaydım, o bana bir şey yapamazdı. Fakat yanındaki Müslümanlara eziyet ederdi. Ona güler yüz gösterdim ki, o da sevindi. Böylelikle yanındaki Müslümanlara eziyet etmez. O Müslümanların rahat etmeleri için, o Müslümanların hatırına bu adama böyle davrandım. Ona müdara ettim, buyurmuş. İslamiyetin temeli, sevgiye dayanır. Allah dostlarını tanıyacağız, seveceğiz. Sevmek onların yolunda yürümek demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: "Güzel ahlakı tamamlamak için geldim. Bir şeyin en iyisi veya en kötüsü söylenince o şeyin hepsi anlaşılır. İbadetlerin en iyisi güzel ahlaktır." Güzel ahlak denilince bütün ibadetler anlaşılır. Evamiri yapmakla emrolunduk. Emirleri yapacağız. Ayet-i de yalnız şirki affetmem buyruluyor. Çok çeşitli küfür vardır. Şirk denince bütün küfürler anlaşılır. Bu bir edebiyat kaidesidir. Herkes yaptığının karşılığını görecektir. Zerre kadar iyilik eden karşılığını görür. Her şeye sevap verilmez. Mesela abdestsiz namaz kılınca sevap yok. Kasten yapılmışsa küfre kadar gider. Allahü Teala'ya yaklaşmak demek onun sevgisini kazanmak demektir. Eğer Allahü Teala bir kulundan razı olmuşsa ona her şeyi vermiştir. Cenabı Hakk'ın razı olması onun razı olduğu yerde buluşmaktır. Rabbimizin de razı olduğu yer cennettir. Cennet çok tatlıdır. Çünkü orada dünya yoktur. Acı olan dünyadır. Bu dünyada, bu hayatta bir an dünyayı unutmak huzurdur. Allahü Teala hepimize din ve dünya saadeti versin. İki cihanda aziz eylesin. Amin.